İdasetüstü kafedeyiz. Doyran Köyü'nün en sonunda, en yukarısında. Şimdi bu çektiğim bölge, şu anda baktığımız yer. Şurası. <laughs> Parmağım odaklan. Bu gördüğünüz yer Küçükkuyu. Şu taraflar Asos. Peki şu silüet ne diyeceksiniz? Burası da Midilli Adası. Evet, Midilli. Şu gördükleriniz Ayvalık'taki adalar. Burası Altınoluk. Bu gördüğünüz yer Altınoluk. Karşısı sol taraf Burhaniye, sağa doğru gidersek Karaağaç, Gömeç, Ayvalık şeklinde devam ediyor. Geldiğimiz yol şurada. Buradan yolu takip ettik. Köyün içinden geçtik. Birazdan köyü de göstereceğim. Armutlar olmuş galiba, değil mi? Pazar günü olmasına rağmen sakin. Pek bilindik bir yer değil. Şöyle bir Doyran Köyü'nü görelim he. Doyran Köyü. Setüstü kafeden bu şekilde görünüyor. Şimdi oturduğumuz yere doğru devam edeceğim. Yine Ağustos böcekleri bizim için ezgiler söylüyor. Merhaba güzellikler. Babacığım beğendin mi?
Beğenmedim, bu var.
Tamam da o kaşar.
Hayır, bu beyaz şey kaşar değil.
Kaşar oğlum, o kaşar. Bir tadına bak.
Hayır, bu kaşar değil.
Murat arkadaşımız bize çay dolduruyor. O güzel elleriyle, narin, naif, pamuksu elleriyle.
Kışlık bölümün manzarası da güzel.
Bu ne oluyor abi şimdi eskiden buraya bu geçene?
Abi bu tahtacı fıçısı. Tahtacı fıçısı. Tahtacı dükkanıyız biz.